Bilmalıdır ki artık bu milletin ve bu devletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır. O da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Arkadaşlar, efendiler ve ey millet! İyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şehirler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk öğretmen olmuş bakın, baş öğretmen her zaman tahta başında. Bilim ve teknolojide geri kalınmasın diye.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk doktor olmuş bakın, bilim ışığında, beyaz önlük içinde, ülkemin insanları sağlıklı olsun diye.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk polis olmuş bakın, vatan yolunda ölümü şeref sayarak gece gündüz demeden görev yapıyor.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk hakim olmuş bakın, adalet mülkün temelidir sözünü doğruluyor hiç korkmadan inançla.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk esnaf olmuş bakın, bakkalla bakkal, berberle berber, hizmette el ele, hep beraber.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk asker olmuş bakın, her zamanki gibi dimdik ayakta, vatan savunmasında.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi Nisan demek.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser, bizimle doğar güneş ve ay. Her doğan gün aça aş, başa taç oluruz. Yolumuz ata yoludur. Ant içmişiz, yemin etmişiz bir kere. Haykırıyoruz herkese.
Ne mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diye.